Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 13-19 Haziran 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. 1 kilogramlık Enka yarım yağlı tost peyniri 179 lira. Torku süt altılı paket 200 milimlik 52 lira. 1 kilogramlık Duranlar yarım yağlı taze beyaz peynir 139 lira. 1,5 litrelik Sütaş ayran 42,50. 1,5 kilogramlık Sütaş yoğurt 59,50. Bahçıvan labne üçlü paket 74 lira. Eker sütlaç 500 gram 39,50. Sam dondurulmuş kakao kremalı muska katmer ikili paket 82 lira. Dondurulmuş piliç baget 109 lira. Maret hindi füme ikili paket 29,75. Gedik dondurulmuş çıtır piliç topları 700 gram 69,50. Sarelle Duo sütlü kakaolu fındık kreması 350 gram 74,90. Bol tuz iyotlu sofra tuzu 3 kilogramı 22,90. Kellogg's Coco Pops Jumbos kakaolu mısır gevreği 700 gram 49,90. Eti Lifalif yulaf ezmesi 950 gram 44,90. Orijinal gurme çikolatalı kruvasan 13 lira. 5 kilogramlık tat pilavlık bulgur 100 lira. Marmara Birlik sade siyah zeytin ezmesi 340 gram 54,90. Öncü siyah zeytin 1 kilogramı 149,90. Green Life kekik 70 gram 11,50. Dardanel sardalya 125 gram 39,90. Aysan kornişon turşusu 670 gram 49,90. Sinangil 9 kilogramlık buğday unu 159 lira. Vita bitkisel susuz margarin 1 litre 84,90. 2,5 litrelik Viking yüzey temizleyici çeşitleri 57,50. 3 litrelik Yetiş sıvı sabun çeşitleri 47,50. 4 kilogramlık Yetiş bulaşık deterjanı 69,75. 33'lü Renax bulaşık makinesi kapsülü 139 lira. 4 kilogramlık Yetiş ultra çamaşır suyu 69,75. Cif Power ve Shine sprey 750 milim artı serum 70 milim çeşitleri banyo ve mutfak için 89,75. Yetiş yumuşatıcı çeşitleri 4 litre 69,75. 10 kilogramlık Bingo toz deterjan 300 lira.
Clean ve Fun cam bezi üçlü paket 29.90. Eyüp Sabri Tuncer gül suyu 350 milim 49.90. Far paleti 9'lu 59.90. Flormar lip gloss çeşitleri ekstra parlak 69.90. Sıvı allık çeşitleri 10 milimlik 44.90. Serum fondöten çeşitleri 20 milimlik 44.90. Sıvı aydınlatıcı çeşitleri 10 milim 44.90. Aqua Bambu 3 katlı 40'lı tuvalet kağıdı 200 lira. Aqua Bambu 3 katlı 12'li kağıt havlu 109 lira. Aqua Bambu dev kağıt havlu 42.50. Eti Burçak Sultani üzümlü bisküvi üçlü paket 31.50. Ülker Olala çikolatalı sufle altılı paket 29.50. Eti Gong bal ve hardal aromalı 9.75. Nestle 1927 gofret çeşitleri 12'li paketler 89.90. Miskos kağıt helva çeşitleri kakaolu, çilek aromalı, muz aromalı seçenekleriyle 7.50. Çerezos cips süt mısırı 18.50. Cips Master klasik patates cipsi 25 lira. Halley çikolata kaplamalı bisküvi 9.75. Ülker Dankek portakallı tart kek altılı paket 34.50. Nescafe Gold tek içimlik kahve 14'lü paket 65 lira. Meyvit aromalı içecek çeşitleri 27'li paketler karışık ve şeftali 75 lira. Gazlı içecek çeşitleri 2 litrelik 40 lira. Juice, tea, buz, çay çeşitleri altılı paketler 250 milimlik şeftali ve karpuz 50 lira. Çerezya tuzlu fıstık kuru yemiş 400 gramı 59.90. Beypazarı sade maden suyu altılı paket 200 milimlik 27 lira. Blackburn enerji içeceği çeşitleri altılı paketler 250 milimlik 65 lira. Jox Minies yumuşak şeker çeşitleri çilek ve bambu gum 2.50. Milka çikolata çeşitleri 29.90. Milka Oreo'lu çikolata 69.90. Milka Bonibon draje çikolata 13.50. Ülker Karamio Finger çikolata 24'lü paket 44.90. Nestle Damak Babalar Günü çikolata çeşitleri 34.50.
Pixie House sürpriz yumuşak şeker 1 lira. Ozibox sakız hediyeli at arabası 34.90. Togo Bars karamelli bar çikolata 7.50. Cosby ahşap oyuncak hediyeli şeker 34.90. Nio bar çikolata çeşitleri kakaolu 4.90. Uzungil akide şekeri çeşitleri meyveli ve tarçınlı 24.90. Tigo Pop gevrek bar çeşitleri kakaolu, çilekli ve muzlu 1.50. Haribo Şamalovs piknik yumuşak şeker 22.50. Uzungil fındıklı cezerye 300 gram 44.90. Tadelle fındıklı bar çikolata üçlü paket 37.50. Güneşlik perde 200 lira. Pileli perde 400 lira. Örme pano perde 239 lira. Tek kişilik fitted lastikli çarşaf 149 lira. Kaydırmaz tabanlı pamuk dokuma mutfak seti ikili 249 lira. Tek kişilik natürel yatak örtüsü 300 lira. Battal boy natürel yatak örtüsü 379 lira. Çift kişilik fitted lastikli çarşaf 200 lira. Kaydırmaz tabanlı pamuk dokuma banyo seti ikili 219 lira. Juno erkek veya kadın Eva kapalı terlik 159 lira. Bordürlü yüz havlusu 39.50. Bordürlü banyo havlusu 89.50. Erkek bisiklet yaka çizgili veya çizgisiz tişört 159 lira. Erkek polo yaka tişört 159 lira. Erkek patik çorap üçlü 34.50. Kadın fitilli silip üçlü iç çamaşırı 85 lira. Kadın desenli silip üçlü iç çamaşırı 75 lira. Erkek boxer 59.50. Kadın beli dantelli silip üçlü iç çamaşırı 85 lira. Erkek sıfır kol şortlu pijama takımı 159 lira. Kız veya erkek çocuk kısa kollu desenli şort takımı 129 lira. Kadın düğme detaylı sütyen 149 lira.
Kadın balensiz sütyen 149 lira. Erkek veya kadın görünmez çorap 11,50. Erkek soket çorap üçlü 39,50. Kadın askılı şortlu pijama takımı 149 lira. 12 wattlık akülü araba 6600 lira. Oyuncak mini tutmalı puset 100 lira. Oyuncak sök tak araçlar ikili 219 lira. Oyuncak Alisa'nın bisikleti 139 lira. Oyuncak tır ve araç seti 239 lira. Oyuncak uzay jipi ve astronot 139 lira. Oyuncak tren seti 52 parça 259 lira. Oyuncak peluş kızlar 59 lira. Oyuncak bebek park seti 249 lira. Oyuncak sesli ışıklı yazar kasa 329 lira. Oyuncak tır 229 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.